Arkadaşlar, bugün Stickman Warriors'ın senaryo moduna başlayacağız. Başlayalım. Değişik bir oyun. Hadi lan. Yanımızda bileklerimiz adamınki gibi kıpkırmızı olunca tek vuruşluk canımız kalıyor. Mesela benimki de kızarmaya başladı. Adamın tek vuruşluk canı var. Benim de tek vuruşluk canım var. Ve win. Bacak açtım. Allahu Ekber. Şarjım bitiyor. Hadi lan. Next level. Start. Bu biraz daha büyük. Hatta hayvan bu. Kafa attım ama hiçbir işe yaramadı. Dön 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 dön. Hadi be. Ölüyor. Hadi arkadaşlar. Bunu başaracağız. Biliyorum. Zor, imkansız demek değil. Bunu başaracağız. Evet. Bu da bir bug arkadaşlar. Köşeye gidince sizi dövemiyor. Allah belanı versin. Tek vuruşluk canımız var ikimizin de. Önce kim vurursa. Değilmiş. Tek vuruş şimdi. Ve win. Next level. Start. İki kişi.
Bugün benden bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın.